Kasım ayının ilk 3 haftasında 750'den fazla zehirlenme şikayetiyle hastaneye giden kişi olmuş. Okul kantinleri, yurtlar, toplu gıda tüketimi yapılan yerlerde daha çok görülüyor bu zehirlenme vakaları. Nasıl korunacağız? Nasıl önlem alınabilir? İzleyelim.
Gıda zehirlenmeleri sağlıklı bireyleri hastanelik ettiği gibi bağışıklık sistemi zayıf olan çocuklar, yaşlılar ve kronik hastalığı olan kişilerde ölümle sonuçlanabiliyor. Uzmanlara göre gıda güvenliği ilkelerine uyulmuyor. Maliyetten kaçınma ve hijyen koşullarındaki dikkatsizlik zehirlenme olaylarında en büyük paya sahip.
İstatistiklerde bize ne yazık ki artık merdiven altında kaldığımızı gösteriyor. Bu çok faktörlü bir konu. Üreticinin düşük kaliteli ürün kullanmasına, daha az personel çalıştırmasına, soğuk ve sıcak zincirleri daha az işletmesine sebebiyet veriyor. Bu da gıda kaynaklı zehirlenmelerin ve gıda güvenliğinin gitgide aşağı inmesinde önemli bir faktör.
Gıda Mühendisleri Odası İzmir Şubesi gıda güvenliği çağrısında etkili denetimlere dikkat çekti. Sokak lezzetlerindeki risk de uyarılar arasındaydı.
Sokak lezzetleri aslında bizim gastronomi kültürümüz içerisinde çokça yer bulan ürünler. Bunların doğru üretilip doğru satıldığı noktalarda risk diğer ürünlerde olduğu gibi ortadan kaldırılıyor. Ancak ne yazık ki açıkta satılan ürünler, işporta tezgahlarında kayıtsız satılan ürünlerde bu risk her zaman daha fazla. Bu lezzetleri tüketecekse vatandaşımız yine güvendiği, bildiği yerlerden almasında fayda var.
Son bir ayda Türkiye genelinde 750'den fazla kişi gıdadan zehirlendi. Tavuk ve pilav kaynaklı zehirlenmeler başı çekti.
Tavuk ve pirinç ürünleri riskli ürünlerdir. Çünkü bunlar tezgahlarda uzun süre bekleyebilirler ve bozulma ihtimallerini arttırır. Bir de bozuldukları zaman çok fark edilmeden tüketilme ihtimalleri var.